Sayın Bakanım, Sayın Savunma Sanayi Başkanım, saygıdeğer konuklar. Deniz platformlarımızda kullanılacak milli silah sistemlerimizin tedarik sözleşmelerinin imzalanacağı bu önemli günde törene teşrifleriniz için şükranlarımı sunuyorum. Bugün imzalanacak AKYA yeni nesil ağır sınıf torpido, Atmaca satıhtan satıha güdümlü mermisi ve SAPAN hava savunma güdüm mermisi sözleşmeleriyle donanmamızın vuruş ve beka gücü daha da artırılacaktır. Malumlar olduğu üzere 27 Aralık 2023 tarihinde Harp başlıklı Akya torpidomuz ile icra edilen atışta hedef tam isabetle vurularak dakikalar içerisinde batırılmıştır. Başarıyla icra edilen bu atışla denizaltı filosu komutanlığımıza stratejik seviyede yerli ve milli bir kabiliyet kazandırılmıştır. 2021 yılında kalifikasyonu tamamlanan ve seri üretimi devam eden Atmaca güdümlü mermisinin su üstü platformlarımıza entegrasyonlarına devam edilmektedir. Bu yetenek en kısa zamanda denizaltılarımıza da kazandırılacaktır. Bugün imzalanacak sözleşme ile atmaca güdümlü mermilerinin gemilerimizde yaygınlaştırılması sağlanacak, artan güdümlü mermi ihtiyacı karşılanmış olacak ve atmacaya yeni yetenekler de kazandırılacaktır. Önemli bir kuvvet çarpanı olan bu yetenek, caydırıcılığımızı ve savaş gücümüzü daha da artıracak, güdümlü mermi tedariğinde dışa bağımlılığımızı ortadan kaldıracaktır. SAPAN projesi sözleşmesi ile kuvvet ve bölge hava savunmasına yönelik ihtiyaç duyulan katmanlı hava savunma şemsiyesi milli silah sistemlerimiz ile tesis edilmiş olacaktır. Kazanılacak olan uzun menzilli hava savunma yeteneği, ana vatanımızın denizden ve çok uzak menzillerden savunmasına olanak sağlayacaktır. Türk Deniz Kuvvetleri bugün sözleşmelerini imzalayacağımız stratejik öneme sahip milli silah sistemlerimiz ile ilgi ve etki alanına giren tüm denizlerde daha ve güçlü olarak verilecek her türlü görevi yerine getirmeye devam edecektir. Sayın Bakanım, bu vesileyle modern deniz gücümüzü milli ve yerli olarak oluşturmada müstesna desteklerini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımıza, zat halinize ve Sayın Savunma Sanayi Başkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Ayrıca AKYA, Atmaca ve SAPAN projelerinde emeğe geçen Deniz Kuvvetleri personeli ile Savunma Sanayi Başkanlığı'nın çok kıymetli personeline, Projelerimizin ana yüklenicisi Roketsan ile iş ortağı Aselsan ve projeye katkı sağlayan alt yüklenici firmalarımızın seçkin personeline takdir, tebrik ve teşekkürlerimi sunuyorum. Arz ederim.
Sayın Bakanım, kıymetli komutanım, değerli başkan yardımcılarım, kıymetli komutanlarım, çalışma arkadaşlarımız, sektörümüzün kıymetli yöneticileri, genel müdürleri, değerli basın mensupları, sizleri bugün yine bir anlamlı törende Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın füze ve torpido ihtiyaçlarını yerli ve milli karşılamak üzere başlatılmış olan ağır sınıf torpido AKYA, seyir füzemiz Atmaca ve hava savunma füzemiz SAPAN silah sistemlerinin sözleşmelerine yönelik Deniz Torpido ve Füze Sistemleri imza töreninde Savunma Sanayi Başkanlığımızda ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Savunma sanayimizin ürettiği platformlar kadar malumları olduğu üzere ordumuzun sahadaki aktif ve etkin olabilmesini sağlayan silah sistemleri önemli başarılara imza atmaya başlamıştır. Denizaltılarımızdan gemilerimize, SİHA'larımızdan kara platformlarımıza varan her türlü platformlarımızın ihtiyacı olan silah sistemlerini, mühimmatlarını hamdolsun dünyayla yarışır şekilde, başarılarını ispatlamış şekilde, kalifikasyonlarını ve kalitelerini sahada göstermiş şekilde birer birer üretip şanlı ordumuzun kullanımına hep beraber sunmaktan duyduğumuz bir memnuniyet var. Biz bu milli mühimmatların, yerli ve milli mühimmatların kapasitelerinin, kabiliyetlerinin artması, yenilerinin yeni teknolojilerle donanmış olan yeni versiyonlarının kullanıma sunulması için var gücümüzle hep birlikte çalışacağımızı burada bütün paydaşlar olarak aynı sözü verdiğimizi, aynı adanmışlığı ortaya koyduğumuzu memnuniyetle ve gururla bir kez daha paylaşmak istiyorum. Biraz evvel daire başkanımız, Sayın Kuvvet Komutanımız da AKYA torpidomuz ve diğer sistemlerimizle ilgili teknik bilgileri ve füze ve silah sistemlerinin etkinliklerini ve dünyadaki konumları ile ilgili pozisyonlarını paylaştılar. Biz en son AKYA ağır sınıf torpidomuzun Harp başlıklı atış töreninde TCG Gökova gemisinde TCG Preveze denizaltısından atışını Roketsan Genel Müdürümüz, Deniz Kuvvetleri Komutanımız, Savunma Sanayi Başkanlığı'ndaki personelimiz ile birlikte canlı takip ederken bir başka takibinde karargâhtan Sayın Bakanımızın misafirleri olmasına rağmen dakika dakika bizlerle haberleşip takip ettiğini, işte o biraz evvel görüntülerde o gördüğümüz başarılı atışın hep beraber gerçekleşmesi için kenetlendiğimiz bir andı. Mutlulukla bunu yaşadık. Aynı şekilde yine değerli komutanımız ifade etti. Atmaca'nın atış testi, ben 18 Haziran diye hatırlıyorum. Arkadaşlarım kontrol edebilir. 2021 yılıydı. O zaman komutanımız donanma komutanıydı. Yine Sinop'ta beraberdik. Başarılı bir atış gerçekleştirilmişti. Hava savunma sistemlerine verdiğimiz önem, bütün gerek tüm komutanlıklarımız, Milli Savunma Bakanlığımız, Savunma Sanayi Başkanlığımız ve bu projelerde çalışan tüm şirketlerimiz aynı önem ve aynı dikkat ve hassasiyette çalışmaktalar. Ürünlerimiz teker teker sahada kullanılabilir hale geldi ve bunların çeşitli kullanım versiyonları, etkinlik alanları ve işte bugün gördüğünüz gibi deniz platformlarından atılabilir hale getirilmesi, deniz platformlarına uygun füzelerin üretilmesi ve yeni yetkinliklerinin kazanılması. Dünyada biraz evvel arkadaşımız, bu işlerin başındaki daire başkanı arkadaşımız her seferinde vurguladı. Dünyada en iyisi, dünyada en etkini. Bizim çalışırken yapmaya eğer bir işe koyuluyorsak var olanın daha iyisini yapmak her zaman vazifemiz olduğunu biliyoruz. Bu sistemler bizim bölgedeki bütün haklarımızı, dost ve müttefik hakların, ülkelerin, dostlarımızın haklarını korumak üzere, barışı tesis etmek üzere çalıştığımız, ortaya çıkarmaya çalıştığımız sistemler. İnşallah en iyilerini hep beraber bütün paydaşlar olarak geliştirmek üzere şimdiye kadar olduğu gibi gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Sistemler aslında bakıldığında işte bir videoda gördük, denizin içinde hareket eden bir metal blok gibi görünse de aslında o yüzen, çok kabiliyetli, çok akıllı bir bilgisayar, içinde onlarca bilgisayar olan bir sistem. Vazifesini ihtiyaç olduğu durumda en başarılı şekilde yapabilmek adına aldatıcılardan, karıştırıcılardan, etkilenmeden yapabilmek adına birçok yetkinliği üzerinde bulunan çok akıllı bir sistem. Yine aynı şekilde atmaca sistemi atıldığında hedefe giderken atıştan sonra dahi hedef bilgilerini ve görevini değiştirebildiğimiz, uzaktan iletişimle değiştirebildiğimiz çok akıllı bir sistem. Çok uzun mesafelere gidebiliyor. Bunun gemiden atıldığı gibi deniz altından atılabilir versiyonları, farklı deniz üstü kara unsurlarını imha edebilme versiyonlarını da hep beraber çalışmak, ortaya koymak bizim borcumuz. Bunun için de yapacağız, çalıştıracağız, gerçekleştireceğiz. Bu söylediğimiz tüm projeler, geçen yine Sayın Bakanımız bizi Savunma Sanayi Başkanlığımızda yine bir anlamlı bir törende, hava savunma sistemleri töreninde bizlerle beraberdi, bizi onurlandırmış, şereflendirmişti. O günkü konuşmamda da ifade etmiştim. Kullanıcının ihtiyaç makamının özellikle sistemleri geliştirirken ortaya koyduğu kendi tecrübelerinden, savaş doktrinlerinden ortaya koyduğu tecrübe bizim ürünlerimizin olgunlaşmasına çok ciddi katkı sağlıyor. Biz bu ürünleri geliştirirken biraz evvel ifade etmeye çalıştığım kendi başına sadece bir sistem, bir füze, bir mühimmatın ötesinde aslında çok çok akıllı, çok çok yetenekli sistemler ve bunları biz sistemler sistemi diye adlandırıyoruz. Her bir sistemin kendi içinde fonksiyonuna yerine getirilmesinin ötesinde birbirleriyle etkileşimle başarılı bir şekilde asıl hedefi gerçekleştirmeyi başarması çok ciddi hesaplamalar, çok ciddi çalışmalar, yazılımsal ve donanımsal tecrübeyi gerektiriyor. Hamdolsun buna sahip bir ülke konumuna geldik. İhtiyaçlar net belirlendikten sonra karşılıklı hep beraber hedefe yönelmek üzere gayretli çalışmalarla bunu gerçekleştirebilir konumdayız. Ben emeği geçen, işte sadece şunu söyleyeyim, belki rakamlarla ifade edeyim kıymetli bakanım. AKYA projesinde 500'ün üzerinde firma çalışıyor. Neredeyse 2000-3000 çalışan var. Ciddi bir emek var. Yerli milli her bir alt unsur mümkün olduğunca ülkemizdeki kaynaklar değerlendirilerek kullanılıyor. Bunun içinde işte akustik başlıklar, sonar başlıklar, güdüm sistemleri, dümen suyu güdümü, manyetik sensörler, harp bataryaları, elektrik motorları, pervaneler, bunların hepsi, her biri yerli kaynaklarla karşılanıyor. Emeği geçen, hani burada üst yüklenicilerimiz Roketsan, Aselsan isimleri belki geçiyor ama ismi geçmeyen çok firmamız, kahramanlar var. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Başta destekleriniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Kuvvet Komutanımıza, kahraman ordumuzun kıymetli subaylarına, Savunma Sanayi Başkanlığımıza, Ve şirketlerimizde görev alan tüm personele teşekkür ediyoruz. Tabii teşekkürün en büyüğü de kuşkusuz Sayın Cumhurbaşkanımıza. Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun bütün projelerimizi yakından takip ediyor, destekliyor, önümüzü açıyor. 3 Ocak'ta da birlikteydik. Yine tüm ihtiyaç duyulan projelerle ilgili bütün projelerimizi destekledi, onayladı, arkasında durduğunu ifade etti. Bize düşen de bunları zamanında maliyet etkin bir şekilde yerine getirmek ve kullanıcılarımıza teslim etmek. Ben bir kez daha teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Aselsan ve Roketsan'ın değerli genel müdürleri, değerli başkan yardımcılarım, silah ve mesai arkadaşlarım, savunma sanayimizin çok değerli temsilcileri ve basınımızın kıymetli temsilcileri yine ve değerli misafirler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu anlamlı program vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan da büyük bir memnuniyet duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Bugün imza törenine şahitlik ettiğimiz deniz kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak torpido ve füzelerin seri üretimine yönelik anlaşmaların yerli ve milli savunma sanayimiz için çok önemli birer adım olduğunu da ifade etmek istiyorum. Donanmamızın gücüne güç katacak bu sistemler ülkemize, deniz kuvvetlerimize ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Değerli misafirler, Türkiye son yıllarda savunma sanayinde çok büyük ve kapsamlı atılımlar gerçekleştirdi. Bu atılımların arkasındaki temel etken, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya konulan güçlü iradeyle savunma sanayi kuruluşlarımızın, Türk mühendislerimizin ve girişimcilerinin azmi ve kararlılığıdır. Türkiye artık sahip olduğu teknolojik altyapısı, üretim kapasitesi, mühendislik yetenekleriyle kritik teknolojilerin üretim üssü haline gelmiştir. Savunma sanayi ürünlerimizin uluslararası pazardaki marka değerinin her geçen gün artması da ayrıca bizi gururlandırmaktadır. Değerli misafirler, İbn Haldun'un dediği gibi coğrafya kaderdir. Denizlerimiz de bu kaderin koruyucusu ve kuvvet çarpanıdır. Dolayısıyla üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizin hakkını ve hukukunu korumak için güçlü bir deniz kuvvetine sahip olmamız bir tercih değil, bir zorunluluktur. Bu bilinçle şanlı Türk donanmasını daha modern, daha etkin ve daha güçlü kılmak için deniz savunma sanayinde de büyük aşamalar kat ettik, ediyoruz.
Bugün seri üretimine yönelik önemli bir adım attığımız yerli ve milli denizaltı torpidomuz AKYA, milli seyir füzemiz Atmaca ile yüksek etkilere sahip SAPAN füzemiz de bu alandaki çalışmalarımızın en yeni ürünleri arasındaki yerini almaktadır. Bu ürünler karasularımız ve uluslararası sulardaki görevlerinde donanmamıza büyük katkılar sağlayacaktır. Nitekim yerli ve milli savunma sanayimizin geldiği seviyeyi ortaya koyan bu üstün teknoloji ürünü sistemlerimizle birlikte deniz kuvvetlerimiz mavi vatanımızdaki harekat kabiliyetini daha da artıracak, uluslararası güvenlik ve barışı destekleme faaliyetlerini daha etkin bir şekilde sürdürecek, dünyanın önde gelen deniz kuvvetleri arasındaki seçkin yerini pekiştirecektir. Savunma sanayinde hayata geçirdiğimiz bu projelerin ne kadar ehemmiyetli olduğu, bölgemizde ve dünyada yaşanan hassas gelişmelerin ortaya çıkardığı tehdit ve tehlikeler karşısında daha da iyi anlaşılmaktadır. Bu bakımdan yerli ve milli savunma sanayimizi bekamızın ayrılmaz bir parçası olarak görüyor. Bu anlayışla başta Savunma Sanayi Başkanlığımız olmak üzere tüm paydaşlarımızla güçlü işbirliğimizi sürdürüyoruz. Son Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında da kararlaştırıldığı gibi başta uçak gemimiz olmak üzere yeni fırkateynlerimizin, açık deniz karakol gemilerimizin, yeni tip çıkarma gemilerimizin, yeni nesil mayın avlama gemilerimizin ve milli hücum botlarımızın inşasını bir an önce gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Şu ana kadar elde ettiğimiz başarıları yeni başarılarımızın öncüsü olarak kabul ederek azimle, inançla, yılmadan ve yorulmadan büyük bir gayretle çalışacağız. Zira savunma sanayi alanındaki her başarımız bir yandan ordumuzun gücüne güç katarken diğer yandan da ülkemizin ekonomik ve teknolojik gelişimine büyük katkı sağlayarak uluslararası alandaki etkimizi de artırmaktadır. İnanıyorum ki Cumhuriyetimizin ikinci asrı, Türkiye yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda savunmanın, kalkınmanın, üretimin de yüzyılı olacaktır. Bu vesileyle başta AKYA, Atmaca ve SAPAN olmak üzere birbirinden değerli sistemlerin üretilmesinde emeği geçen başta Savunma Sanayi Başkanlığımız olmak üzere Roketsan ve Aselsan ile diğer tüm paydaşlara, kıymetli mühendislerimize, emek veren tüm kardeşlerime teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün imzalanan sözleşmelerin bir kez daha hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.